Şu kurdu bir evcilleştireyim.
O zaman
Aha vallahi geldi. Gel.
İnşallah olmalı.
Gel sen bizi koru.
Tamam.
Abi dur, abi dur. Tamam. Biz şu an iki kurt olduk. İki kurdum var. Ben ölürsem kurtlar beni.
Ya bu kurt.
Diğeri nerede? Diğer arkadaşın nerede? Gel.
Dur öyle mi abi, bekle. Çeteyi alıp geliyorum.
Kimi arıyorsun?
Çeteyi alıp geliyorum çeteyi.
Oy çeteye bak. Benimki beyaz, seninki siyah. Başka yolu kalmadı çünkü. Dur önce bana bir yatak yap.
Tamam.
Yatak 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 yatak. Sen de uyu, bir uyu. Gece olsun. Şey gündüz olsun. <laughs> Kurtlara bak. Tam uyudu.
Bak.
Gel videoyu bitirelim. Kurtları dışarı çıkar. Gelin. Dostum gel buraya, gel gel gel. Evet arkadaşlar. Bir oyunun sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Kurtlarımız da diyor bir beğeni yaparsak çok daha sevineceğiz diyor. Aa, İsmail'im kapanışı sana bırakayım.
Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.